Merhaba, 7 tane boyun omuru var demiştik. İşte bunların arasında böyle küçük yastıkçıklar bulunur ve bunlara disk adı verilir. Bunlar boyundaki yükün aşağılara eşit olarak dağılmasını sağlar. Aynı zamanda eklemin sürtünmesini azaltır. Boyundan kollara giden sinirler çıkar ve bir boyun fıtığınız olduğunda hani sinir basısı diyoruz ya işte o zaman kollarda uyuşukluk, ağrı, güç kaybı, his azalması hissedebiliriz. Aynı zamanda beyinci ve beyin sapını besleyen vertebrer arterimiz var. İşte kireçlenmede buna bir bası olursa baş dönmesi, mide bulantısı böyle bir sersemlik hissi olabilir. Genellikle masa başı bilgisayar başı çalışanlarda veya ağır yük kaldıranlarda veya uygunsuz seyahat pozisyonunda işte yüksek yastıkta yatanlarda boyun ağrısıyla karşılaşabiliriz. Onların da böyle uyuşukluk, ağrı, baş dönmesi şeklinde şikayetleri olabilir. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.